Bizim İzmir'de bir Şinasi vardı, onu anlatıyordum. Öldükten sonra dirilmeye inanmıyordu o. Ben dedim neden inanmıyorsun? Dedi ya ben öldükten sonra zaten toprağa gireceğim. Toprakta benim atomlarım, nötron ve protonlarım toprağın nötron, proton ve elektronlarına karışacak. İlmi konuşuyor. Çene kalabalıklığı. Ben dedi artık dedi tarlalaştım, tarla oldum ben dedi. Evet sen tarla oldun. Zamanla dedi benim tarlamdan otlar çıkacak zamanla. Evet bir inek geçecek, inek yiyecek benim otum. Benim atomum dedi ineğe gidecek. İnekte faaliyet göstereceğim. Bir keçi geçecek, keçi yiyecek. Keçi de faaliyet göstereceğim. Bir koyun yiyecek, koyuna gideceğim dedi. Koyunlaşacağım. Ben başka şeyler oldum artık dedi. Tekrar nasıl insan olacağım? Tamam kardeşim doğru. Sen ot olacaksın doğru. İnek yiyecek, ineğe gittin doğru. Doğru doğru dedi. Dedim ki sonunda dedim Şinasi kaç yaşındasın sen? Orada anlatıyorum bunu. Ben dedi 25 yaşındayım. Peki dedim 26 sene evvel neredeydin? Durdu biraz. Yoktum dedi. Vardın dedim Şinasi. Gene vardın sen. Nasıl? Sen dedim bir ıspanaktın. Ve ciddi alıyor. Sen bir keçiydin dedim ama hatırlamıyorsun. Sen bir koyundun. Baban olacak adam dedim. Ispanak yemeğini yedi. Koyunun sütünden içti. Etinden yedi. Keçinin kızartmasını yedi. Babanın damarında sperm oldun dedi. İlmi konuşuyoruz bize, ilmi konuşuyoruz. Sonra annene intikal etti dedim bu. Annen hoşaf yedi, börek yedi. Kayseri'den gelen pastırmayı yedi. Simav'dan gelen fasulyeyi yedi. Almanya'dan gelen çikolatayı yedi. Annenin karnında güzel bir şinasileşti. Sen şinasileşirken haberin oldu mu? Olmadı. Gördün mü dedim. Ne kadar dağınık yerlerden seni Cenab-ı Allah topladı. Güzel bir şinasi yaptı. Yine dağıtır, yine toplar. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı? Dedi ki birinci defa yapmak daha zor. Ah işte birinci defa yapan Allah dedim, ikinci defa daha güzel şinasi yapar. Deyince dedi sizin bu fikrinize katılabilirim. Değişik bir yanıt verdiniz dedi. <laughs> Doğrusu yanıtınız kanıt verdi bana dedi. Size katılabilirim dedi.